Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'de nasıl beyaz tişört ve beyaz alt alınır veya yapılır onu göstereceğim. Biraz kısayım sesi. Bir saniye. Şöyle dolsun. Doldu. Şimdi bir saniye biraz kasıyor. Bir saniye. Şu ayarları girmem lazım. Bir dakika. Kaldı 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 kaldı. Tamam. Ben de geçmem. İşte. Ay affıma zaten gözükmüyor. Şimdi bu nasıl yapılır onu göstereceğim. Aslında böyle kasmıyordu. Neyse. Bu üst ve alt nasıl yapılır onu göstereceğim. Şöyle. Bakın şimdi. Böyle kıyafetinizi böyle değiştiriyorsunuz. Sonra böyle elime bakın böyle yapıyorsunuz. <laughs> Hani buraya hep bastınız ya. Sonra böyle yukarı kaldırıyorsunuz yani. Yani şu semboller olacak. Bir saniye. Yani şu bir saniye. Şu semboller olacak. Yani şu kare, yuvarlak, bir de şu olacak. Neyse, tekrar gireyim. Bakın böyle böyle yaptık ya. Yukarı kaldırdık. Sonra aynı anda şurada hani şey var ya, bakın çizeyim hatta. Şöyle. Pardon. Bunu şey yapacağım. Bir saniye. Çok pardon, hemen kapat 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 kapat. Heh, tamam. Çekememişim. Ha, çektim, tamam. Şöyle göstereyim. Şuradan şeyler var ya, bak üstüne nokta koydum bunlar. Yani işte bunları diyorum. Şunlar var ya, buradan bu üçgene basıyoruz yani. Burada değil de şık yani şey. Bakın burada el işaretinden görüyorsunuzdur zaten. Burada ona basıyoruz. Hatta ben basayım. Bakın basıyorum. Evet, bu. Ona basıyorsunuz. Ay bir saniye pardon. O yorumum demişti bu arada. Şimdi bir saniye. Böyle böyle bastıktan sonra aynı anda oradaki Bakın. Hem buraya hem buraya, yani buraya, hem de buradaki şey, buraya basıyoruz. Yani şey değil, buraya değil. Orada hani üçgen var ya, ona basıyoruz ve oluyor. Ama böyle ayıp görünmemesi için. Geliyorsunuz. Aa, dur. Neyse. Ha, tamam. Şimdi buna giriyorsunuz. Bir saniye şey yapıp geleceğim. Yüklenip gel. Ha. <clears throat> Buraya geldiniz ya. Şimdi buradan, ay pardon. Buradan çıkıyorsunuz. Ya da bu da olmuyorsa bekleyin bakayım olacak mı? Evet, olmadı. Bu da olmuyorsa oyundan çıkıp tekrar girin. Ya da bir gün sonra falan girin. Oluyor. Ya da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela gelin. Mesela bunu kaydedeceğim. Bunu kaydettim. Buna bastım. Ay yine de olmuyormuş ya. Neyse. Videom bu kadardı. Yorumu ya buraya ya da buraya ya da buraya ya da buraya ya da buraya bir yere koyacağım işte. Şuradan bir yere koyacağım. Neyse, hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın.